Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Arkadaşlar, ben facecam'i kapatıyorum. Çünkü facecam'siz oynayacağım. Ve karşınızda gördüğünüz üzere Among Us diyecektim. Neydi onun ismi? Roblox'ta Baldi parkuruyla beraberiz. Bunun sonuna kadar gelmeye çalışacağız. Ve siz de umarım videoyu beğenirsiniz. Bakın karşınızda Baldi var. Neyse hemen videomuza geçelim. Hoppa hoppa diye gidelim. Şöyle şöylemesine. Arkadaşlar bu arada bu yani Roblox'ta daha çok oyunlar istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bu şekilde daha hızlı videolarımdan daha hızlı haberdar olursunuz. Like atarsanız da beni mutlu etmiş olursunuz. Ve botların devamı gelir. Botlarım mı dedim ben? <laughs> Videoların diyecektim galiba. Neyse devam edelim. Ha, bu arada o sıra sohbet edelim bence. Çünkü konuşacak çok bir şey yok ama olsun. Neyse şimdi neler konuşalım arkadaşlar? Nasılsınız? İyi misiniz? <laughs> Diye devam mı etsem, ne yapsam acaba diye merak ediyorum. Ay, ne yapalım arkadaşlar, çok merak ediyorum yani. Ama ne oynayacağım, ne yapacağımı da çok fazla bilmediğim için ne yapacağımızı cidden hiç bilmiyorum. Yani ama daha çok parkur haritaları istiyorsanız parkurları çekeceğim. Ha arkadaşlar, buranın ben bug'ını biliyorum. Bakın şimdi arkadaşlar, tek de geçeceğim. Bu mu? Tamam. Beyler bakın. Kamerayı şöyle alacaksınız arkadaşlar, böyle bak tam mavi. Eğer diğer üstünden geçilmeyenlerin de üstünde bak böyle lan bir dakika. Bir dakika. Arkadaşlar bu ne? Bu mu? Aa, mavi değilmiş. Kırmızı kırmızı bakın arkadaşlar, böyle böyle yaparak geçebiliyorsunuz. Mavi. Böyle yani eğer içine girmezse. Ha, bu değil. Bu değil. Yeşil o zaman. Heh, tamam. Oha. Adam buraya atladı lan. Neyse. Şimdi devam edelim. 2 dakikada parkur yapıyoruz. Bakın oranın bug'ını öğrettim size. Eğer siz de yapmak istiyorsanız yapın. Çok kolay. Ya da bazı kişiler yani tahminleriyle oynamak isteyenler varsa bir şey demiyorum. Onlar da öyle, onlar öyle yapsın yani. Ama biliyorsunuz ki bir haftadır video atmıyorum. Neden? Yani çünkü aklıma genelde çok videolar çekiyorum ama atamıyorum. Bir dakika. Videoyu durdurup geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar tekrar geri geldim. Az önce bir şey oldu. Yani neyse boş verin işte. De bundan böyle yapamayız ki. Ha. Yalnız fark ettiyseniz şuradan biri Baldi'yiz ha. Yani hiç eğlenmedik diyebilirim. Bakalım. Yeşil. Mavi.
Yalnız mavi değilmiş de kırmızıymış ama son anda buraya da doğru atladım. Yani az daha eğlenebilirmişim de ben şu ana kadar geldim ve hala bal diyeyim, fark ettiniz mi arkadaşlar? Olsun ama ya. Baldilik de iyidir. Şimdi hepinizi takat takıltalım döveceğim diye. Baldilik de iyidir, test çıkar diye bir... Yok öyle değil de. Onun tam tersi şöyle ismi Sıkıcan iyidir test çıkar mıydı neydi? Öyle bir şeydi. Annem hep bana diyordu ben <laughs> yani çok sıkılıyorum diyoruz. Allah. Yalnız baldi gitmedi. Aa neyse. Sıkıcan iyidir test çıkar diyordu genelde. Bunun anlamını biliyorsunuzdur zaten. Daha çok sıkıl demek istiyordu galiba, böyle bir şey. Neyse 3 dakikadır deminden beri videodayız. Ve vlog videoları istiyorsanız arkadaşlar yazın yorumlara. Herhangi bir videomda yorumlar açıktır bence. <laughs> Çünkü açık unuttum mu bilmiyorum ama. Aha öldük. Hala Baldi'deyim. Hayda. <laughs> Arkadaşlar dakikada bir düşüyorum, ona gıcık oldum bak işte. Matistine yardım dön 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 dön. Ne yapalım ki? Konuşacak bir şey olmadığı için arkadaşlar böyle böyle yürüyoruz. Şöyle mesela. Hoppa. Allah. Saat bu arada kaç, bak göstereyim. Bakın. Bakın anam. Az daha düşüyordum. Saat 4. Saat 4:42. İyi. Ama çok geç ya, acayip herkes uyuyor. Ya da uyumayanlar da var. Ama olsun yani. Böyle devam edelim. Devam, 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 devam edelim. Ama sıkıldım yani. Az sıkılmadım da değil. Arkadaşlar bir saniye. Ha tamam. Bir ara bug olmuştu da. Onu yapmaya denedim. Bunları değdiğimde hiçbir şey olmadı bana. Bir ara öyle bir şey olmuştu da. Şöyle mesela. Hatta dur bakmadan şöyle. Böyle böyle. Allah ortadan düştüm. Şöyle mesela. Hoppa. Şuradan. Ha şuradan ortasına bastığımda bir şey değişmiyormuş zaten. Neyse dur. Devam edelim. Korkuyordum yani oradan düşerim diye. Allah. Anam be düştüm. Yalnız hala Baldi bitti gitmedi. Şöyle tekrar şuraya atlayalım. Şuradan şu. Benim kafam karıştı yalnız. Ben en son <laughs> neredeydim?
Her neyse unuttum. <gasps> Allah kahretsin be. Neyse. Bu arada arkadaşlar kurt oyunu da gelecek. Hani kurt oyunu bilenler vardır. İkinci bölüm olarak gelecek o da. Bunu Baldi parkuru derim diye koyarız. Arkadaşlar da. Yani en çok parkur isteyeceksiniz bence benden. Tamam çekerim yani. Neydi şeyde sıkıntı yok. Among Us falan da gelir. Ama şeyde neydi bunun ismi ya? <laughs> Ay ya Roblox'ta işte. Roblox'ta böyle şeyler gelecek. Among Us falan var biliyorsunuz ki. Ben burada hiç zıplamayacağım. Direkt böyle böyle yürüyebiliyorum çünkü. Burada da öyle. Baksanıza. Arkadaşlar bazıları uzak olduğunda yürüyemiyorsunuz ama böyle her zaman denemeyin bunu. Düşersiniz falan da. Yani Roblox oynayanlar bir like'ınızı alın. Bir Roblox oynayanlar varsa bir like atın hadi bakalım. O zaman anlayalım. <gasps> Aa. Hayır hayır hayır. O spawn point'ini almayayım da. Aşağıda doğarım. 67'de Allah'ım. Oha. Burada düştüm. Hadi buradan devam edeyim. Neyse uğraşmak istemiyorum. Şuradan devam edelim. Neyse. Acaba şarkı mı açsak ya? Arkadaşlar aslında ay yok açamam ki. Bir tane uygulama vardı, şarkı uygulaması. Ama silmiştim ben onu. Keşke silmeseydim, dursaydı. Ama vlog videoları geleceği için arkadaşlar. O yüzden onu şey yapmadım, silmedim. Şöyle. Devam edelim yani. Sohbet, sohbet, muhabbet. Bam bam dum bam dum bam dum bam. Bum bum bum. Ama bu arada Roblox serilerinde galiba en çok parkur gelecek çünkü benim sevdiğim bir seri olmadığı için. Yani sizin sevdiğiniz seriler varsa onları oynarım yani. Onda bir sorun yok. Yani ama ben genelde sevdiğim oyunları oynuyorum Roblox'ta. Genelde kurt oyununu seviyorum ama onun bug oldu ve öldüm de şu an çok sinirliyim. Bir ara oynamıştım. Yani bug olduğu için öldüm falan. Çok sinirliyim o şu an o kurt oyunu ama olsun yine de oynayacağım çünkü seviyorum ben oyunu. Acayip güzel demeyelim de. Yani bilenler yoruma yazsın. Allah ay ya yine mi? Tekrar. Da şuradan fazla düştüm ha. Yalnız hala Baldi duruyor. Ben sıkıldım bundan. <laughs> Cidden ben sıkıldım şimdi. Ne oldu? Şuradan şöyle. Şuradan. Allah'ım yeter ha. Neye de arkadaşlar neye değiyorum? Fark edebiliyor musunuz ki bir şey değem. Sıkıldım ama ben ha. <laughs> Deminden beri bir şey değiyorum. Abicim bir şey değmiyorum. Oha düşüyordum az daha. Tamam o zaman böyle gidelim. Şöyle. Şöyle mesela. Allah düşüyordum az daha.
9 dakikadır maç oyundayız ve tak birinci kattan beri. Şundan sonra bitiyor zaten. İyi. Ondan sonra bir kere de oynayalım çünkü video kısa oldu ya. 9 dakika falan öyle olmaz. Oo, bizim daha takipçilerim neler bekliyor. Bu korona dönemlerinde video bekliyorsunuz eminim. De ben nereden gidiyorum? Zıplamaz mısın karakter? Zıplama karakter, zıplama, ne olur zıplama. Karakter zıplayılı kaldı. Baksana yeter. Kardeşim bir zıplamaz mısın? Ben en son nerede geldiğimi de unuttum ha. Tu Allah belanı versin senin. Ya arkadaşlar zıplıyor bu. Gıcık oldum ha. Ya çıldıracağım ya. Yemin ediyorum çıldıracağım. Ah, gıcık oldum. Arkadaşlar gıcık oldum bak. Kendi kendine zıplıyor ya, ona gıcık oldum ya. Bir dakikadır uğraşıyorum. Tam tamına bir dakikadır uğraşıyorum. Otomatik zıplama. Neyse bir şey demiyorum. Çıldırmalık parkur. Çıkacağım şimdi ben bu oyundan. Oğlum zaten çıkasım var. Radyasyon mu? Ay yazık ya. Beni baga sokmaya çalışıyor. Allah. <laughs> Ya bir zıplamaz mısın oyunda? Gıcık olmaya başladım. Allah belanı versin senin. Zıplama lan zıplama. <coughs> Bir şey demiyorum ya. Boğazım takıldı, bir şey demiyorum o yüzden. <coughs> Boğazım takıldı. <coughs> Neyse bir şey demiyorum ya. Cidden bir şey demiyorum. Radyasyon mu oynuyoruz? Çıldırmalık parkur ama. Şimdi eğer bunda da geçemezsem çıkacağım ha. Yemin etmiyorum ama bunda da geçemezsem çıkacağım. İyi lan hadi son. Son iki defa. Yarım saattir uğraşıyorum ama ya. <laughs> Yeter ya, çıldıracağım. İyi tamam, ben bu taktiği. Ananı babanı şimdi seveceğim senin. Oyun. Bak beni çıldırtma. O kadar gidiyorum o kadar oraya. <laughs> Otomatik zıplaması mısın? Aman. Yeter, küfür edeceğim şimdi. Hele şükür, hele şükür, hele şükür. Yeter. Eğer burada da olmazsa artık söveceğim ama. Yani videoda oldu mu?
Bu parkur haritasından şikayetçi olacağım. Daha doğrusu zıplama tuşundan da şikayetçi olacağım. Çünkü şu an çıldırmalık parkur oynuyorum. Eğer bunda da düşersem. Hah bak bu saatten sonra düşersem oynamam ben bu oyunu. Hı. Şimdi yeter. Bir zıplamam lan. Allah senin belanın 10 tekerini versin. <laughs> Oynamam ben bu oyunu ya. Ya zıpladım diye oyundan çıkmıyor. Yeter artık. Oynamıyorum abicim ben. Başka oyun oynuyorum arkadaşlar. Çünkü sıkıldım. Oynamıyorum ben bu oyunu ya. Ne oynayalım? Başka bir oyun bulalım. Bir oyun bulalım, ona girelim arkadaşlar. Ne oynayalım ama onu bilmiyorum. Eğer kurt oyunumu bulursak mı diyeceğim de. Hangi oyuna girsek? Bir oyun bulup ona girelim yani. Ben ona girmek istiyorum. Ne oynayalım, ne oynayalım, ne oynayalım, ne oynayalım diye bakıyorum deminden beri. Aslında PUBG çıkarsa onu oynarız. De şimdi benim sevdiğim oyunları bulamıyorum. Başka bir parkur haritası mı oynasak acaba, onu merak etmedim aslında. Aa, hapisten kaçış var. Onu oynayabiliriz aslında. Ama oynamayacağım. Abi düzgün bir oyun yok mu ya? Bu ne be? Sıkıldım bak ben ha. Teleme telebo. Buralara merakum. Yeter artık bak, çıldırmak üzere. Aynen koy koy. Bak sıkıldım ama. Şundan mı gireceğiz? Yok ondan değil. Ne oynayalım? Aha. Şunu oynayalım. Bakalım nasıl bir oyunmuş. Yalnız bunu ortaya gelip falan duruyor da. Hı. Bu nasıl bir oyun? Doğduk. Sağ solda evler var. Aha. Ne oldu? Evet, game diyelim. Yes diyelim. Bir kılıç verdi bana. Kimi keseyim bununla? O zaman dur. Şurada bir daire var. Onun evini <laughs> Neyse işte. Ne yapalım? Ne yapacağız burada? Bilseydim yapardım bir şeyler. Bu ne? Para mı?
Abicim benim param yok zaten. Oha. Oha. Arkadaşlar karakter takla atıyor. Hoppa. Teleport teleport. Hoppa. Dur bekle o zaman. Aklıma bir şey geldi. Aha, uy, çıktım lan. Arkadaşlar tahminlerim doğruymuş. <laughs> Sen şaka yapıyorsun. Anam babam. Çok güzel atlıyorum ha. <laughs> Arkadaşlar bu saatten sonra atlıyorum. Hadi görüşürüz. Ölmedim. Cidden çok şeymiş. Nasıl değil? Hoppa. Anam babam be. Yalnız bu oyundan çok bir şey anlamadığım için çıkacağım ya. Ne yapacağımızı bilmediğim için ve böyle oyun diye çıkıyoruz. Ve düzgün bir oyun yok mu abicim? Dur çıkayım da öyle tekrar gireyim. Tekrar girelim. Ne girelim şimdi? Teleport teleport diye. Ne oynayacağımızı bilmiyorum ki. Güzel bir oyun falan. Dur buradan aramayayım, şuradan arayayım. Among Us oynayabiliriz aslında. Şuraya yazalım. Among Us. Us. Among Us dedik. Çıkan şeye bak. O zaman şuraya buna PUBG diyelim. PUBG'de ne çıkacak? PUBG oynayalım hadi bakalım. Gelin beyler PUBG oynayalım bakalım nasıl oynayacağız. PUBG 2017 mi? Bu ne lan? Fortnite mı dedi o? Battle Royale. Bilmem ne oyunu bu. Hadi atlayalım. Şunu şuraya bağlar mısın? Ha bekle. Şunları vuracağız. Bir mermim de olsun o zaman seni... Ne oğlum? Bir mermim de olsun o zaman senin... Bak seni öldürmek <laughs> istiyorum. Taktım kafaya. Öldü. <laughs> Kılıçla kovalıyor beni. Oha. Adu ket dedi bana ya. Ha, paraşüt de varmış oyunda, dur. Aa, AK-47 var lan. Dur dur. Ben adam AK var. AK'yle sıkalım daha iyi. Hepinizi havlarım lan. Tek atıyorum adamlara. Oha, adam beni doğradı. Tavuk gibi doğradı beni. Şunu şuraya bak ha. Bir de siz ölmüyor musunuz oğlum? Bu nasıl bir ölüm? Tamam, sen şimdi tabancayla öl. Tamam deathmatch olsun lan buralar. Kaç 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 kaç, canım azaldı, kaç. Ya oğlum. Tabanca sıkmak istemiyorum ben ama. Ha, onu da aldım. Yalnız fark ettiyseniz kavgalar burada çıkıyor. Lan yürü git. Adam beni kılıçla doğradı ya. Dur bekle o zaman. Bir tane şuradan silah alalım. Pardon, emoji demişim. Emoji demedik ya. Roket mi o? Pardon, emoji demiyorum. <laughs> Adama bir şey fırlatıyorum. Oha. O da öldü, ben de öldüm. Tekrar bir silah. Sonra da kılıç. Gel lan. Fişim fişim fişim. Fişim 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 fişim. Seni de alırım böyle. Müsait yerine kılıç soktum. Bekleyin beyler. Ben kılıççıyım o yüzden. Belli. Bekleyin, şuradan bir silah. Bomba alalım. Hadi bu sefer bomba. Ay, bomba attım. Bomba attım. Ah. Dur dur. Avatar kılıcımı çektim. Oh.
Herkesi kılıçlıyor mu? Roblox videoları devam. Yalnız ben bu oyunu sevdim ha. Ama güzelmiş. Bu oyunun devamını istiyor musunuz arkadaşlar? Ben çok sevdim. Ve şimdi havada vuruyorum. Dur bekle. Dur, vurabilir miyim ben onu? Oha, oraya çıktı. Hayır, dur dur dur. Çekil abicim, ben seni böyle keseceğim. Şimdi seni kılıçla boğmaz mıyım ben? Hadi bakayım. Gel gel hadi gel. Gel gel gel. Sen gel. Ben bir silah alayım da şuradan, o zaman seni görür. Aha, aklıma bir şey geldi. Hayır. Bomba, kendi bombamı öldü. Hatta öleyim lan, daha iyi. <laughs> Oh. Arkadaşlar kafam ta ebesinin ön tekerine uçtu. Dur bekleyin. Şimdi ben bir şey alacaktım. Ha, yok, bir şey almayacaktım. Alayına gay gay. Ha, dur şuraya çıkalım. Abi tuttum ya. Dur dur, kılıcımı alayım da şuradan. Şimdi arkadaşlar. Bakın. Bakın iyi izleyin. Kaç kişi bıçaklıyorum ona bakın arkadaşlar. Ve bu saatten sonra fışım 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 fışım. Dur cat. <laughs> Arkadaşlar herkesi delik deşik ettim. Allah, sana da gel. Sıra sende. Gel lan. Hadi gel gel gel. Böyle kolaydır. Nereye kaçıyorsun o? Ha? Bilet doğradım diye mi kaçıyorsun? Gel gel sen gel. Seni bir kılıçlayayım da. Beni mi keseceksin? Ay yazık. Hadi gel al sana. Al oğlum. Al sana da git. <laughs> Oğlum herkesi bıçakladım la. <laughs> Gel sen de gel. Bye. Neyse. Dur bir düzgün bir silah arayalım da. O neyse artık. Bu nasıl bir şey? Bir dakika, videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar, tekrar geldim. Hemen çık lan şuradan ha. Arkadaşlar hemen şuradan benim katanamı almam lazım. Sen bir git. Sen git.
Ha sen git. Özellikle sen de git. Nereye kaçıyorsun lan? Kılıçlarım değil mi kaç? <laughs> Arkadaşlar. Kaçma lan, buraya gel. GG. Katanayım oğlum ben. Elimde bir havuç yok benim. Seni de keseyim. Ama benim elimde katana var. Müsaitten havuç yok ki. Gel gel seni bir kes. Ha dur seni keseyim hatta. Sen gel. Ben kılıççıyım kardeşim Allah. O kılıç vs kılıç ve GG kaybettik. Abi sniper falan olmadığı için arkadaşlar yani. Dur bir düzgün silah bulamıyorum ben. Hı, tamam böyle iyi oldu bence. Beyler tutun. <laughs> Oraya bir bomba saldım ama. Şu heriflerin yanına koyup hemen tüymem lazım. Alın size bombe. Oynarsınız. <laughs> Parçalandı lan. Randı lan. Adam benim bombaya GG olur. Bak şimdi GG dersiniz. Hadi hadi. Hadi sen de köyüne git. Nereye kaçıyorsun? Kaçıyorsun. Nereye kaçıyorsun ki? Hı, hadi git. Alayınıza goy goy yaparım böyle. Sen de gel. Arkadaşlar 20, 26 dakika. Al sana bombe. Karol düşman. Al sana bombe. Gel. Al al. Al sana bomba veriyorum bak, hediye olsun. Lan madem sevmiyorsun o zaman ben de sana kılıç atarım. Gel gel. Kılıç var hediyem. Neyse git o zaman. <laughs> Ölmek mi istiyorsun? Al o zaman. Tamam. Alayınıza koy koy. Ama arkadan kaçakladım. Şuradan şöyle kaçar. Bombam hazır. Al. <laughs> Hadi bakayım. 60 litre yer.
Hatta senin yanına bombayı bırakıp kaçıyorum. Oğlum bomba bırakıyorum yanına lan. <laughs> İnsan kaçar diyecektim de zaten kaçamadı bile. Ya şu ne ya? Ben onu anlamadım. Aha. Al sana bir bomba. Oha. Adam benden daha iyi katanacı çıktı lan. Neyse dur. O zaman arkadaşlar burada videoyu bitireyim mi? Bir dakika. Bir şey yapacağım. Beyler ben bir bombamı alayım. Ananı. Ne oldu? <laughs> Ne oldu? Arkadaşlar ne oldu şu an? Oha uçtum. Dur bir. Dur dur. Ne yapıyordum ben ya? Dur bir reset çekerim. Öldüm mü? Neyse zaten videonun sonuna gelmiştik. O zaman arkadaşlar burada videoyu sonlandırıyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, oyunlar. Ve tabii ki de abone olmayı unutmayın. Bay bay diyorum. Da kapanışım genelde facecam'le yapmıyor muydum ben ya? Neyse olsun. O zaman görüşmek üzere. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Olmadı. Ne oldu bir dakika. Bay bay.